Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dokuz Eylül Üniversitesi ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi anlatacağım. Videonun sonunda dokuz Eylül Üniversitesi ile ilgili merak ettiğiniz tüm sorulara cevap bulmuş olacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Şimdi on bir farklı başlığım var arkadaşlar. Hepsini teker teker inceleyeceğiz şimdi. İlk başlıkla başlayalım. İlk başlığımız İzmir. İzmir gezilebilecek yerleriyle, yemekleriyle, efsanevi manzaralarıyla ve güzel insanlarıyla ünlü çok çok güzel bir şehir arkadaşlar. Konak Saat Kulesi olsun, asansör olsun, Balçova Teleferik olsun, Alsancak olsun, Karşıyaka, Bostanlı, Bornova, Buca yine aynı şekilde. Buralar İzmir'in birbirinden güzel semtleri arkadaşlar. İzmir'e geldiğinizde buraların hepsine gideceksiniz zaten. Bizi ilgilendiren kısım Buca şu an. Okulumuz Buca'da. Buca'da neler var? Hasan Ağa Parkı var. Yine yanında envai çeşit yüzlerce mekan var. Yemek yiyebileceğiniz, takılabileceğiniz, kahve içebileceğiniz, oturup okey oynayabileceğiniz. Hemen Hasan Ağa Parkı'nın karşısında İ İ B F var arkadaşlar. Onun da hemen iki sokak arkasında Eğitim Fakültesi var. Tınaztepe Kampüsü ise Hasan Ağa Parkı'na on beş dakika yürüme mesafesinde. Şimdi İzmir'den ve okulun konumundan da bahsettiğimize göre geçelim ikinci maddemize, ulaşım. Şimdi az önce bahsettiğim her yere bu gördüğünüz kent kart sayesinde kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İzmir bence ulaşım kolaylığıyla ünlü bir şehir. Gerçekten ulaşım inanılmaz kolay. Şimdi İzmir'e geldiğinizde ilk yapacağınız iş internetten başvuru yapıp sonrasında konağa gidip öğrenci kartınızı çıkarmak arkadaşlar. Bu öğrenci kartıyla iki lira yirmi kuruş basıyorsunuz ve yüz yirmi dakika içinde ücretsiz aktarma yapabiliyorsunuz istediğiniz kadar. Metrosuyla olsun, İzban'ıyla olsun, tramvayıyla olsun, otobüsleriyle olsun, vapurlarıyla olsun ulaşım her yere çok çok kolay arkadaşlar. Şimdi okulumuza ulaşım nasıl ondan bahsedelim. Şimdi ben Konak'ta oturuyorum, şehir merkezinde. Bu videoyu çekmeden önce biraz böyle araştırma yaptım. İşte insanlar bu okulu tanıtırken şehir merkezine uzak olduğundan bahsetmişler. Konak'ta çok fazla bir işiniz olmayacak zaten arkadaşlar. Yani benim arkadaşlarım var yurtta kalan. Konağa toplasan iki ya da üç defa gelmişlerdir bir yıl boyunca. O nedenle konağa olan uzaklığı sizi pek bağlamıyor. Buca'ya olan ulaşım otobüsler ve İzban'la sağlanıyor arkadaşlar. Şimdi Konak'tan Tınaztepe'ye direkt olarak giden üç yüz dört var, dört yüz altmış beş var, yüz yetmiş bir var şu an aklıma gelen. Tınaztepe kampüsünün önünde iniyorsunuz hemen. İzban'la Şirinyer durağında inebilirsiniz. Şirinyer'den sekiz yüz yetmiş sekiz var. Okula kadar gidiyor, okulun içine kadar gidiyor, giriyor hatta. Buca'dan geçen otobüslerin çoğunun zaten son durağı Tınaztepe arkadaşlar. Şimdi diyelim Tınaztepe'ye geldiniz, kampüsün önünde indiniz. Kampüsün içinde ulaşım nasıl oluyor? Ringler var arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Ringler geliyor, biniyorsunuz, okulun içini turluyor, fakültenizde iniyorsunuz. Onun dışında dört yüz on iki var, ESHOT. Buna binerseniz ise yarım bilet basıyorsunuz. Yani iki lira yirmi kuruşsa bir lira on kuruş basıyorsunuz. Onun dışında okulun içine giren sekiz yüz yetmiş sekiz var, az önce bahsettiğim. Bu şekilde ulaşımı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi üçüncü başlığımız yurtlar. Şimdi Kız K Y K yurdu Tınaztepe'de hemen Tınaztepe kampüsünün girişinde arkadaşlar. Okula çok yakın. Erkek K Y K yurdu ise en yakını okula yarım saat mesafede diye biliyorum. Bu şekilde K Y K yurtları. Özel yurtlar tabii okula yakınlarda da vardır. Onlar hakkında pek bir bilgim yok. Yine okula çok yakın evler var o tarafta. Orada evde olan arkadaşlarım da var. Erkek yurdunda olan arkadaşlarım da var. Tercih sizin arkadaşlar. Yurtlar da bu şekilde. Şimdi geçelim dördüncü başlığımıza. Dördüncü başlığımız hazırlık. Şimdi arkadaşlar okulu kazandınız. Kaydınızı yaptırdınız. Öğrenci kartınızı elinize aldınız. Sonrasında bölümünüz eğer yüzde otuz veya yüzde yüz İngilizce ise bir hazırlık okuma mecburiyetiniz var arkadaşlar. O da şu şekilde: sınava girip altmış beş puan alırsanız hazırlıktan muaf olabiliyorsunuz. Ama altmış beş altı alırsanız hazırlık okumak zorundasınız. Muafiyet sınavı ve kur belirleme sınavı aynı sınavda oluyormuş. Ben de bunu başka bir videodan öğrendim yine. Şimdi sınava giriyorsunuz arkadaşlar. Notlandırmayı tam bilmiyorum, hani hangi aralıkta alırsanız hangi kur olursunuz. A, B ve C olarak üç kur var. Puanınıza göre bir kura yerleşiyorsunuz. Ben B kuruydum mesela. Ardından o kurda sizden kitaplar isteniyor. O kitap, o kitapları da şöyle göstereyim. Ben B kuruydum. Bize bu kitapları aldırmışlardı. Şöyle B bir, B bir Plus ve B iki olmak üzere bu şekilde altı tane çalışma kitabı ve öğrenci kitabı olarak ayrılan kitaplar aldırdılar arkadaşlar. Bizim online'da ama şu an hazırlık Tınaztepe'ye taşındı. Şu an yüz yüze ve gerçekten hazırlığın binası çok güzel, çok yeni. Karşısında kafe var yine. Çok güzel bir ortamı var. Hazırlık okumanızı ben aslında tavsiye ederim. İlk yıl üniversiteye de alışmış olursunuz. Hazırlık bence okuyun arkadaşlar. Bölümünüz yüzde otuz veya yüzde yüz İngilizce ise. Hazırlığı geçme notundan da bahsedeyim unutmadan. Hazırlığı geçme notu da arkadaşlar kur kur farklı. A kuruysanız seksen beş, B kuruysanız seksen, C kuruysanız ise yetmiş beş. Hazırlığı direkt olarak geçme notunuz arkadaşlar. Eğer bu notun altında bir not aldıysanız da son olarak bir sınava giriyorsunuz. O sınavı geçerseniz hazırlığı geçiyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi gelelim beşinci maddemize. Yemekhane. Şimdi yemekhane şu şekilde arkadaşlar. Öğle ve akşam olmak üzere iki kez yemek çıkıyor. Bunları yiyebilmek için internetten Deupos diye bir site var arkadaşlar. O siteye giriş yapıyorsunuz. Öğrenci numaranız ve şifrenizle. Oradan öğrenci kartınızın içine para yükletiyorsunuz. Sonra orada haftalık yükleme diye bir seçenek var. O haftalık yüklemeye basıyorsunuz. Oradan öğlen ya da akşam yiyeceksiniz ya da ikisini de yiyebilirsiniz. Günleri seçiyorsunuz. Hangi gün öğlen mi akşam mı yiyeceğinizi seçiyorsunuz. Ondan sonra OK'ye basıyorsunuz arkadaşlar. O günlerde sizin yemeğiniz ayrılmış oluyor. Haftalık yaparsanız yemek ücreti üç lira. Yemek başına üç lira ödemiş oluyorsunuz. Ama eğer haftalık yapmayı unuttunuz ki genelde çok unutulan bir şeydir bu. Bunu unutmamaya dikkat edin. Cuma günü saat ikiye kadar süresi var bir sonraki haftalık yemekhane için. Şimdi diyelim ki unuttunuz. Günlük on iki lira basıyorsunuz arkadaşlar yemek için. Haftalık yaparsanız üç lira, unutursanız on iki lira. Gerçekten çok büyük bir fark var. O yüzden bunu unutmamaya dikkat edin.
Yemekhane de bu şekilde. Şimdi geçelim diğer maddemize. Kütüphane. dokuz Eylül Üniversitesi Tınaztepe Kampüsü Kütüphanesi yedi yirmi dört açık arkadaşlar. Zemin katta bilgisayarlar var öğrencilerin kullanması için. Onun dışında yukarı katlarda odalar var, boş odalar. Oralarda gidip ders çalışabilirsiniz istediğiniz gibi. Vize ve final dönemlerinde zaten çok fazla dolu oluyor. Herkes orada ders çalışıyor. Aynı şekilde dediğim gibi geceleri de açık, yedi yirmi dört saat açık. Yine vize ve final dönemlerinde zaten insanlar orada sabahlıyor. Kütüphane de bu şekilde. Altıncı maddemiz spor salonu. Spor salonu hafta içleri saat beşe kadar açık arkadaşlar. Sabahta sekiz buçukta ya da dokuzda açılıyor sanırım. Spor salonunun içinde altı tane basket potası var. iki tane de voleybol filesi var. Bazı günler okul takımlarının antrenmanları oluyor. O nedenle kapalı oluyor. Giriş yapamıyorsunuz. Salonun dışında da iki tane masa tenisi var. Yine çok eğlenceli. Raket almak için öğrenci kartınızı veriyorsunuz. Oynadıktan sonra raketleri geriye götürüp öğrenci kartınızı geriye alıyorsunuz. O şekilde. Erkek ve kadın soyunma salonu var. Okul takımlarından da bahsetmiş olduk böylelikle. Okul takımları var arkadaşlar. Basketbol, voleybol takımı, futbol takımı okulun. Onlara da yine seçmelerine katılıp katılabilirsiniz isteyenler. Spor salonu bu şekilde, spor bu şekilde. Hemen arkasında da yüzme havuzu var. Ondan da bahsedeyim burada. Havuza da kaydolma ücreti yüz doksan liraymış arkadaşlar öğrenciler için. Spor salonu ücretsiz, havuz yüz doksan lira. Bunu da söylemiş oldum. Bu kısımda böylelikle bitti. Sırada University Park var arkadaşlar. Okulun içinde Mühendislik Fakültesinin hemen karşısında University Park var. University Park'ın içinde neler var? Yemek yiyebileceğiniz yerler, oturup çay içebileceğiniz, kahve içebileceğiniz kafeler, kırtasiye var, market var. Onun dışında yüz bir oynayabileceğiniz, satranç oynayabileceğiniz, tavla oynayabileceğiniz mekanlar var. Çok güzel bahçesi var. Bahçesinde oturma yerleri var. O şekilde Tınaztepe Kampüsü'nün sosyalleşme alanı arkadaşlar. Mühendislik Fakültesine yakın olması bizim için avantaj. Bu şekilde University Park'tan da bahsetmiş oldum. Sırada kulüpler var arkadaşlar. Her üniversitede olduğu gibi dokuz Eylül Üniversitesi'nde de sosyalleşebileceğiniz, sosyalleşirken öğrenebileceğiniz kulüpler mevcut arkadaşlar. Bu kulüplerin bence en başında gelen İSTEK Kulübü'nün kıyafetini şimdi giymek istedim. Benim de bir yıldır üyesi olduğum İSTEK Kulübü. Sadece dokuz Eylül'ün de bir kulübü değil, İSTEK Kulübü uluslararası bir kulüp arkadaşlar. Birçok farklı ülkede şubesi bulunan, Türkiye'de de yine çeşitli şehirlerde şubesi bulunan, İstanbul'da olsun, Ankara'da olsun, Eskişehir'de olsun bir kulüp arkadaşlar. Bu kulübü kısaca tanıtayım arkadaşlar size. Kendi içinde takımları var. Eğitim takımı olsun, etkinlik takımı olsun. Bu ikisi üzerinden gidelim mesela. Eğitim takımında eğitimler veriliyor. Ne gibi? Yazılım olsun, programlama, bu şekilde size faydalı olacak eğitimler alabilirsiniz eğitim takımından. Etkinlik takımında da çok güzel etkinliklere katılabilirsiniz. Mesela Şirince etkinliği olmuştu. Wine Weir etkinliği. İSTEK düzenlemişti bunu. Kanalımda videosu mevcut. Çok çok eğlenmiştik. Onu da şuraya koyarım. Oradan onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada çıkan linkten basarak. Ve aynı zamanda İSTEK Kulübü'nün yeni yılki başkanı Kaan arkadaşlar, hepinizin yakından tanıdığı Kaan'a buradan selam olsun kardeşim. İstek Kulübü'nün başkanı oldu bu sene. Seninle gurur duyuyorum kardeşim. Nice başarılarına inşallah. Bunun dışında yine birçok farklı kulüp var arkadaşlar. İstediğinize katılabilirsiniz. Sanırım beş tane kulübe katılmak gibi bir sınır var. Ama zaten beş tane kulübe katılmazsınız. Çünkü kulüplerin kendi içlerinde toplantısı oluyor ve bunlara yetişemezsiniz arkadaşlar. Kendinize uygun olacak bir iki tane kulüp bulursanız böyle katılırsınız. Güzel olur. Sosyalleşirsiniz. Bunları da ihmal etmeyin arkadaşlar derslerin yanında. Şimdi geçelim bir sonraki başlığımıza. Bir sonraki başlığımız bahar şenlikleri arkadaşlar. dokuz Eylül Üniversitesi'nde bahar geldiğinde bahar şenlikleri yapılıyor. Yine öğrencilerin motivasyonu için çok güzel bir şey bence bu. Bu yılki bahar şenliğine biz de katıldık. Onun da videosu şuradan izleyebilirsiniz. Videosu var. Çok eğlenmiştik. Paintball oynadık. Hande Yener geldi. Melek Mosso geldi. Çok eğlenceliydi. Bu şekilde bahar şenlikleri de yapılıyor okulumuzda. Şimdiden izleyen, izleyecek olanlara iyi seyirler. Bu başlığımızı da bitirmiş olduk. Şimdi sırada son başlığımız arkadaşlar. dokuz Eylül Üniversitesi ve Ege Üniversitesi farkları. Bunu kendi bölümüm özelinde anlatacağım. Benim bölümüm elektrik elektronik mühendisliği. Daha önce de bu soru birkaç defa geldi bana. Onu burada yanıtlamış olayım. Yine merak edenler olacaktır. Çünkü dokuz Eylül Üniversitesi ve Ege Üniversitesi İzmir'in en köklü iki üniversitesi. Şimdi elektrik elektronik mühendisliğinde dokuz Eylül Üniversitesi'nde eğitim dili yüzde yüz İngilizce arkadaşlar. Ege Üniversitesi'nde ise yüzde otuz İngilizce. Bu dokuz Eylül'ün tabii ki büyük bir artısı. İkinci artısına gelince, yani anlayacağınız eğitim kalitesi olarak dokuz Eylül Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinde Ege Üniversitesi'nden daha iyi arkadaşlar. Puan olarak da zaten daha yüksek. Ege Üniversitesi'nin artısı ise konumu arkadaşlar. Ege Üniversitesi'nin konumu dokuz Eylül'den daha iyi. Bu şekilde onun artısı var. Ama tabii dediğim gibi İzmir'de ulaşım çok kolay. O nedenle konum aslında çok da fazla takılacak bir şey değil bence. Bu şekilde bu da aklınızda bulunsun. Bundan da bahsetmiş oldum. Güzel bir video oldu bence. Aklıma gelen her şeyi söyledim. Unuttuğum şeyler olabilir. Sizin aklınıza takılan şeyler olabilir. Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler. Umarım faydalı olabilmişimdir size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.